Sen neresin abi?
Gümüşhane.
He, yakınsın, sıkıntı yok. Babanın iyidir.
Sen nerelisin?
Gümüşhane neresi memnun?
Erzurum.
He?
Erzurum.
Kemal Turan'ı tanıyor musun?
Erzurum.
Dadaş.
Tanıdın mı? O öldü rahmetli.
Ne yaptın abi?
Bilmem de.
Evet, selamun aleyküm.
Serdar var şimdi müteahhit Serdar.
Dayı bir domates dilimi de yiyek.
Yok yok, mangal götüreceğiz.
Mangal mı yakacakmışız? Kim dedi?
Hala yapıyor mu? Yapıyor, yapıyor mu hala?
Satı Hatun. Kapıyı dünen gördüm daha selam var. Satı Hatun camının orada otur. Tam camının önünde otur.
Evet, cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Şöyle biraz toplanalım.
Ne otur diye ondan aldım.
Ömer kardeşim burada.
Selamünaleyküm.
Tanıyorsunuz zaten kendisini.
Bak, baktım da.
Çok yordu beni. Canlı yayında kuşlarınıza fiyat verdi, vermedi. Beni kızdırdı, mızdırdı ama gene işte kardeşimiz bizden başkasını tercih edemiyor sağ olsun. Ömer, bu Abdurrahim amcadan aldığın kuşlar burada hangisi kardeşim?
Abi yavruları bunlar. İkileri verir mi? İki, ikiler içeride.
Ekeleri göstereceğim. Abdurrahim.
Kendi kuşumuza, kendi kuşumuza girdik.
Aleykümselam Mustafa abi, hoş geldin.
Çıkanları da memnunuz yani. Abi işte bak boz dumanlı gruplara ben boz dumanlı kirli, boz dumanlı gruplar bunlar. Zaten Araplar onlara giriyor. Yanar döner onlardan.
Burada bir tek senin damızlığın dumanlı kirliler var. O da beni kıramadığından verdiğin.
Dumanlı kirliler var. Dumanlı he aynen. Sen de çok laf ediyorsun. Aslında ayaklarında yeşil boncuk var.
Hı hı. Hı.
Şimdi o şu, şu boz dumanlı da onlardan bak.
Abi hoş geldiniz. Eser abi hoş geldin.
Abi onun boncuğu da yeşil.
Ergün abi hoş geldin.
Zafer abi.
Efendim?
Karıştırma, onun boncuğu da yeşil, tamam mı?
Boz dumanlı yavru.
Sen bakma boz dumanlı olduğuna. O da duman şeylerden. Dumanlı kirlilerden.
Tamam.
Sana şimdi de kardeşlerini göstereceğim. Anlayacaksın yani. Hatta getireyim diye. Tamam sen bana bak.
Abi hazır kuş vardı da onu sana yollayacaktım. O da satıldı Talat abi.
Ben zaten bu dişi bazen dumanlı kirli veriyor, bazen boz, dumanlı veriyor.
Hı hı.
Bak ya, yabancı kuş yok.
Burada hep yavru. Hiç uçurduğun yok.
Kendim, kendim ayırmıştım şu yeşil boncukları görüyorsun. Damız kalsın diye.
Hı hı.
Çok var abi. Daha balkonda da var. Tabii bakamıyorum.
Bakamıyorum, evet.
Sen şunları da şu renkten istiyorsun ama bu renkten de valla şu anda elimde yok.
Aynısı zaten. Şunlar, şu dumanlı kirliler aynı olacak.
Abi aynısı ya. Aynısı.
Ya bunu da götüreyim. La bunu uçurdun herhalde.
Yok abi bu işte dayım orada kırk kırk tane atlayan buydu.
Tamam.
Bu erkek.
Abi internet burada biraz zor çekiyor arkadaşlar. Yani ondan dolayı.
Şimdi bu kuşların hepsi bakın. Beyler yanlış anlamayın. Bol seferli. Bak şu eke kırk tane atlıyordu. Gene aynı kuşlardan. Bak böyle şöyle bakın. Vallahi Araplar özellikle şu iki Arap kardeşi bana.
Abi o kuşu izlemek isteyen şey de var ya. Facebook, Facebook'ta var.
Demirhan abi hoş geldin. He?
Zafer abi o kuşun atlayışları Facebook'ta var.
Sende videolar varsa bana at.
Var canım. Atayım. Facebook'ta da var abi. TikTok'ta da var.
Yok, bende sende videolar var mı?
Var var var. Var.
Videolarını at. Bu Arapların değil mi?
Arapların da var, şeyin de var.
Dumanlı kirlerinde var.
Zaten abi beyaz beyaz da veriyordu ya Araplar. Sen sattın ya daha önceden.
Tamam.
Aynı aynılar. Aynı kan abi. Sıkıntı yok.
Ay, ay.
Yabancı kuş yok. Yabancı kuş yok abi. Ya sıcak abi ya, çok sıcak. Diyorum ki dumanlı kulları verme. Benim şu an tam kupalı. Siz kupalı uğraşıyorum. Böyle laf edince de diyorlar ki yok.
Burada anlatma. Gel de burada anlat.
He.
Oraya anlatma.
Lan ne yapacağız abi? Her şey ortada. Tanıyorlar zaten.
Yo yo neyleri verme dediklerini anlat.
He ben dumanları verme diyorum bak. Duman duman ikiler grubunu verme. Araplar da uzun mesafe diyorsun ya.
Hı hı.
Uçursunlar abi. Bizim yerimiz yurdumuz da belli yani. Çalıştığımız yer de belli. Çalsınlar kapımızı.
Arkadaşlar nazar fırından sahibi ha. Yani paraya falan ihtiyacı yok bu bunun. Yani böyle parayla falan
Yok bu ara var düğün yapacağım. Var var. Yok dediğine bakmayın.
parayla falan kuş vermiyor yani.
<laughs>
Vallahi paraya ihtiyacı yok. Bu duman.
Abi kuş, kuşlar ortada. Hepsi ayaklı yani. Yavrular güzel ama işte zaman yok. Vallahi hiçbirini daha şuradan bir metre yerden kaldırmadık. Babam yemleyip yemleyip kapatmış. Balkon da çakılı.
Atakan abi hoş geldin. Demirhan abi hoş geldin. Ahmet Bozdemir hoş geldin. Beyler Tahir amca hoş geldin. Sayım abi hoş geldin. Vallahi uçanımız yok. Güvenip alacaksınız.
Yok yok hiç sorun yok.
Çünkü e, burası Ankara'ya elli kilometre. Bu kardeşim de yeni düğün yapacağı için evleniyor. Evleneceği için arkadaşlar
Abi full, de, full, de, full çalışıyorum yani. Full. Ha babam da burada yani söyle sorabilirsin.
çalışıyor, buraya buraya gelemiyor.
Gelemiyorum aynen gelemiyorum.
Ya bu yavrular yoksa şimdiye burada çoktan başlamıştı. Şu Arap kızıllar falan zaten sattığım kuşlar. Hepiniz bilirsiniz bunları.
He.
Çok uzun metrajlı oynayan şu Arap iki tane yavru. Zafer abi verme kupaya uçur dedi. Şimdi bak kendi de burada.
Söylüyorum abi.
Konuşsun. Verme dedi. Dumanlı lekeleri zorla aldık. Şu lekeleri bunlar beyaz da verir arkadaşlar.
Beyaz veriyor abi bunlar. Boz dumanı da veriyor.
Zorla aldık bunları.
Ha işte boz dumanlı akkuyruk bunlar yavrular bak. Boz dumanlı akkuyruk bir tane boz dumanlı vardı ya.
Hı hı.
O içeride rahatsız onu sana vermiyorum. Tamam mı?
Tamam.
O bende. Hafif kırıklığı var. Aslında düzelir de ben sana vermiyorum. Yanlış olmasın yani. Yani şu arkadaki boz dumanın aynısı. Boz dumanlı, beyaz, dumanlı kirli, dumanlı kirli akkuyruk hep verirler yani.
Evet arkadaşlar.
Salih abi şu dumanlı kirli istiyor ki biliyor musun? Diyorum ki aha verdim bak. Nerede, nerede, nerede o?
Kardeşleri var canım adamda. Her sene geliyoruz alıyoruz adam biliyor.
Tabii canım.
Abi abi. Aynısı olacak ya. Sen, sen sanki kandırıyorum yani. Başka kuş yok ki.
Yani önümüzdeki, önümüzdeki sene de onu alır.
He aynen dediğin gibi. Vallahi boncuğunu taktım kendime ayırayım diye.
Evet.
Bir yerde veriyorum. Aha kardeşim aynı renk olacak.
Aynı.
Aynı renk olacak.
Evet beyler.
Başka kuş yok ki adamda da.
Vallahi yok.
Akşam dokuz buçukta bunlar canlıya çıkacak. Haberiniz olsun. Görüşmek üzere.
Abi alan beslenmiş kuş alır abi, anlatabildim mi? Toplanan kuş değil. Besleme kuş bunlar.
Vallahi alan alır, almayan da Ömer'cim.
Fazlalık var var ya. Vermem. Vallahi diyorsun ya üzülüyorsan verme diye. Vallahi üzülüyorum niye?
Heh.
Havada göremiyorum.
Adam gelip gidemiyor bir de buraya elli kilometre.
Vallahi gelip gidemiyorum.
Abi düğün olmasa burada başlattı. Ben burada kuş seyrettirdim. Dumanlı kirlilerden de seyrettirdim. Bozlardan da seyrettirdim. Burada uçurduk.
Şunu izle, izlettirdim bak abi göstereyim.
Burada uçurduk abi.
Abi burada oynamaz mı ya baksana.
Ya oynamasa ne olur abi, yerde geçsin.
Abi götüne yumurtayı almış.
Hı hı.
Vallahi dedim anlarsın. Bu burada uçtu. Bir dişisi de dayımın orada uçtu.
Seyret.
Bir kardeşi de.
Hay maşallah.
Anladın mı?
kırk tane watt diyorlar abi.
He.
Öyle az mesafe değil.
Aha şu, aha şunda.
kırk sefer yapıyorlar vallahi.
Anladın mı?
kırk sefer.
Elinde götünde yumurta var. Aynı kuşlar abi, aynı kuşlar olacak yani sıkıntı yok.
otuz beş kırk sefer.
Ha işte kardeşler.
Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Hepsi bu. Akşam canlıda görüşeceğiz inşallah.